Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere şekli şahane, enfes bir kıymalı pide tarifi vermek istiyorum. Yapımı oldukça pratik ama inanın çok güzel ve çok gösterişli bir pide oluyor. Mutlaka şimdiden denemenizi tavsiye ediyorum. Malzemeleri her zaman olduğu gibi açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi hemen yapımına geçelim. Bir paket instant mayamızı yoğurma kabına alalım. Kullandığım maya on bir gramlık küçük paketlerden. Üzerine bir yemek kaşığı toz şeker ekledikten sonra bir su bardağı da ılık su ekleyelim. Suyunuz mutlaka ılık olsun. Şöyle bir karıştıralım şeker hafif eriyene kadar. Daha sonra üzerine bir kapak kapatacağız ve mayamızın aktif hale gelmesini sağlayacağız. Ee, yaklaşık bir on on beş dakika bu şekilde kalması gerekiyor. Ee, on beş dakikanın sonunda gördüğünüz gibi bu şekilde maya kabarıyor ve aktif hale geliyor. Hamurunuz e, bu şekilde daha kısa sürede mayalanacaktır. Evet, şimdi diğer malzemelerimizi ekleyelim. Bir su bardağı ılık sütüm var. üç yemek kaşığı dolusu sıvı yağım var. Onu şöyle bir karıştırıyorum ve yavaş yavaş ununu ilave etmeye başlayacağım. Ben toplamda beş su bardağına yakın un kullandım. E, fakat her unun kalitesi farklı olabilir. Lütfen ununuzu kontrollü bir şekilde yavaş yavaş ekleyin. Önce şöyle dört su bardağı bir ekleyin. E, hiç elinizi vurmadan bir spatula ile karıştırın. Bu aşamada e, tuzunu unuttuğumu fark ettim. Hemen yanındaki tuzunu da üzerine ilave ediyorum. E, bir tatlı kaşığı tepeleme dolu e, tuz kullandım ben bu tarifte. Onu da hemen e, şimdi üzerine ekliyorum. Ve spatula ile karıştırdıktan sonra elimle yoğurma işlemi devam ettim. Bu aşamada üzerine şöyle bir tatlı kaşığı dolusu da oda sıcaklığında yumuşamış tereyağı ekleyelim. Tereyağı sayesinde hamurunuzun kıvamı çok daha güzel olacak. Ee, çok yumuşak ama ele yapışmayan bir hamur olacak. Mutlaka tereyağı eklemeyi unutmayalım. Evet, yaklaşık üç dört dakika boyunca hamurumu yoğurdum. Daha sonra tekrar yoğurma kabına şöyle bir beze haline getirip aldım. Temiz bir poşetin içerisine geçireceğim ve ağzını sıkı bir şekilde bağlayıp hamurumu mayalanmaya bırakacağım. Yaklaşık bir saatte mayalanıyor ama ortam ısısına göre tabii ki bu süre değişebilir. Hamurumuz mayalanırken biz de iç harcını hazırlayalım. üç yüz elli dört yüz grama yakın kıyma kullandım ben. Şöyle dört beş tane e, sivri biberi rondodan ince bir şekilde çekelim. iki tane orta boy soğanım vardı. Onu da yine rondodan e, püre haline gelene kadar çektim. Bir tane kapya biberim var. Onu da aynı şekilde rondodan çektim.
İki tane orta boy domatesi kabuklarını soyduktan sonra yine rondodan püre kıvamına gelene kadar çektim. Baharat olarak karabiber, kırmızı toz biber, kimyon ve tuz kullandım. Bunların miktarlarını açıklama kısmına ekledim. Oradan bakabilirsiniz. Şöyle bir karıştırdıktan sonra elime eldiven takarak bu iç harcı şöyle bir iki üç dakika boyunca yoğurdum. Bu şekilde bütün malzeme tamamen birbirine özleşiyor ve çok daha güzel oluyor kıvamı. Bu arada hamurum da mayalandı. Yaklaşık bir saat sürede mayalandı. Çok güzel bir şekilde de kabarmış gördüğünüz gibi. Şimdi hamurumun havasını alıp tezgahımın üzerine alacağım ve hemen bezelere böleceğim. İnanın hamurun kıvamı o kadar güzel ki böyle baloncuklar çıkıyor içinde. Çok güzel yoğurmak önemli hamuru. Yaklaşık dediğim gibi üç dört dakika boyunca güzel bir şekilde yoğurursanız diğer işlemlerde daha rahat edersiniz açma işleminde. O yüzden hamuru güzel yoğurmak her zaman önemli. Masamın üzerine biraz un serptim. Daha sonra hamurumu şöyle bir toparladım. Beze haline getirdim. dört eşit parçaya keseceğim hamurumu. Şöyle dört tane büyük beze olacak. Büyük olanlar varsa küçük olanlara ekleyin ve hepsini eşit bir şekilde dört beze oluşturalım. Bu ölçülerden oldukça pide çıkıyor. İsterseniz malzemeleri yarıya indirerek daha az pidelerde hazırlayabilirsiniz. Yaklaşık üç dört tepsi çıkıyor. Dediğim gibi fazla gelirse yarıya indirerek de hazırlayabilirsiniz. Son bezemi de hazırladıktan sonra bir tepsiye aldım. Üzerini kapattım ve bir tanesini alarak hemen açmaya başlıyorum. Altına ve üzerine un koymayı ihmal etmeyin. Bolca un koyun, açarken yapışmasın. Birazdan sizlere büyüklüğünü göstereceğim zaten. Çok fazla böyle aşırı ince de olmayacak. Çok da kalın olmayacak. Dediğim gibi un serpmeyi unutmayın, yapışmasın. Çünkü olabildiğince yumuşak bir hamur yoğurduk. Çok güzel bir şekilde açılıyor. Hamurun kıvamı gayet güzel, tam yerinde. İsterseniz merdane ile de tabii ki açabilirsiniz ama oklavayla benim daha kolayıma geldiği için ben oklavayla açıyorum. Gördüğünüz gibi biraz yapışıyor. Çok fazla aşırı biraz büyüttükten sonra un serpmedim. Şöyle altını sadece unluyorum ki kesme aşamasında altına yapışmasın. Üzerine daha fazla un serpmeyeceğim. Evet, bu büyüklük yeterli arkadaşlar. Şimdi üzerine bir çorba kasesini yerleştirip bir rulet veya pizza bıçağıyla kesebilirsiniz veya normal bıçakla da kesebilirsiniz. Böyle yuvarlaklar oluşturmamız gerekiyor. Çok fazla böyle büyük olmasın. Şöyle küçük bir çorba kasesiyle bu şekli verebilirsiniz.
Çorba kasesi yerine bir çaydanlık kapağıyla da yine aynı şekilde böyle yuvarlak bir şekil elde edebilirsiniz. Sadece çok büyük olmasın. Biraz küçük olursa görüntü olarak da çok daha güzel oluyor. Evet, kenarlardan çıkan parçaları da tekrar birleştireceğim ve onları tekrar açacağım. Kesinlikle onları ziyan etmiyoruz. Evet, beş tane yuvarlak elde ettim. Şimdi bunların kenarlarındakini alacağım ve hemen şekil verme işlemine geçeceğiz. Dediğim gibi kenardan çıkan parçaların hepsini birleştirdim. Büyük bir beze yaptım. Onları tekrar açtım. Şimdi hazırlamış olduğumuz kıymalı harcımızdan şöyle çok kalın olmayacak şekilde orta kısmına yayalım. Çok böyle kenarlarına yaklaşmasın çünkü kenarları kıvrılacak. Kıyma olduğu zaman kıvrılmıyor, zorlanıyor. O yüzden şöyle kenarlarından şöyle bir parmak kalacak şekilde boşluk bırakalım ve kaşıkla şöyle yayarak güzelce üzerini kaplayalım. Dediğim gibi çok kalın olmasın çünkü çok kısa sürede pişiyor. O yüzden çiğ kalması kıymalarınız. Bu tarif biraz lahmacuna, biraz da böyle kıymalı pideye benziyor. E, yapımı biraz farklı ama inanın e, lezzet olarak inanılmaz güzel oluyor. E, eğer daha önce bu şekilde hiç denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Evet, son hamurumu da kıymayla kapladıktan sonra şimdi kenarlarını kıvırma işlemine geçiyoruz. Elinizi ara ara hafif una batırın. Bu şekilde daha rahat bir şekilde kenarlarını kıvırabilirsiniz. Şöyle aralıklı bir şekilde, çok böyle sık olmayacak şekilde iki parmağınızla şöyle sıkıştırarak şekil veriyoruz. Gördüğünüz gibi inanılmaz güzel oluyor bu şekilde. Elinizi dediğim gibi una batırmayı unutmayın. Ara ara batırın ki sıkıştırma aşamasında hamur elinize yapışmasın, şekli bozulmasın. Çünkü hamurun, hamurun kıvamı olabildiğince yumuşak ve çok güzel. Evet, bu şekilde arkadaşlar birkaç sefer daha hemen gösterdikten sonra e, pidelerimi hemen tepsime alacağım. Gördüğünüz gibi yapımı oldukça pratik ve çok da eğlenceli. Umarım sizler de yaparken keyif alırsınız. Elimi una batırmayınca gördüğünüz gibi biraz yapışıyor ve birbirine tutturmakta biraz zorlanıyorum. O yüzden çok hafif olacak şekilde ara ara elimi una batırıyorum ki şeklimi rahat bir şekilde vereyim. Evet, hepsini bu şekilde hazırlayalım. Daha sonra hemen tepsimize pişirip hiç beklemeden fırına vereceğiz. Tepsi mayasına gerek yok. Zaten yaparken olabildiğince hamur dinleniyor. Şöyle bir hamur kesme aparatıyla altından tutarak tepsinize yerleştirebilirsiniz. Gayet rahat bir şekilde de alınıyor.
Çok fazla birbirine sık koymayın, yapışık koymayın. Biraz hafif aralıklı olacak şekilde koyarsanız çok daha iyi olacaktır. Kalan hamurlarımı da bu şekilde açtım ve şeklimi verdim. Daha sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında bu şahane pidelerimi pişireceğim ve son halinde sizlerle paylaşacağım. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakikada pişti benim fırınımda. Ama her fırının pişirme süresi tabii ki farklıdır. Lütfen kontrollü bir şekilde pişirin. Şimdi kenarlarına şöyle yumurta sarısını sürdükten sonra hemen fırınıma vereceğim ve son halinizi sizlerle birazdan paylaşacağım. Bu ölçülerden yaklaşık dört tepsi çıkıyor arkadaşlar. Daha önce de söylediğim gibi ölçüler fazla gelirse malzemeleri yarı yarıya indirerek de hazırlayabilirsiniz. O şekilde de gayet tam kıvamında olacaktır. Şekli şahane, tadı muhteşem bu enfes pideleri mutlaka deneyin diyorum. Eğer denerseniz mutlaka bu videonun altına yorumlarınızı da bekliyorum. Bu şekilde deneyecek olan arkadaşlara da fikir olmuş olur. Ben de deneyip denemediğinizi anlamış olurum. Evet, pidelerim hazır. Şimdi fırına vereceğim. Daha sonra yaklaşık yirmi yirmi beş dakika sonra güzelce kızardıktan sonra son halini birazdan sizlerle paylaşacağım. Evet, enfes pidelerimiz hazır. Gördüğünüz gibi gayet güzel görünüyorlar. Lezzeti tek kelimeyle muhteşem. Ee, gerçekten çok beğeneceğinizi düşündüğüm enfes bir tarif. Ee, umarım dener ve beğenirsiniz diyorum. Evet, sizler tarifimizin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Bana destek olmak isterseniz eğer videolarımı gördüğünüz zaman beğenmeyi, ufak da olsa bir yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Bu şekilde bana destek vermiş olursunuz ve videomda daha fazla kişiye ulaşmış olur. Kanalıma abone olursanız ve yanındaki bildirim zilini de açarsanız çok memnun olurum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.